Tekrar kitaba dönüyorum.
Olabilir.
Şöyle benim elimdeki notlardan okuyacağım. Söyleyecek sözü olanların bir araya gelip bir yandan yiyip içerken bir yandan söyleştiği sofraları düşünün. O masaları. İşte şimdi tam da oradasınız. Vedat Milor'un sofrasında bir farkla menümüzde bu sefer yemekler değil, hayata dair seçimlerimiz var. Adeta bir menüden yemek seçer gibi her gün hayata ve yaşadıklarımıza dair çeşitli kararlar veriyor ve yolumuza devam ediyoruz. Günümüz dünyasındaysa bu menü kabardıkça kabardı. Seçenekler hiç olmadığı kadar dallanıp budaklandı. Öyle ki alışkın olduğumuz bazı yollar artık çıkmaz hale gelirken yeni rotalar tüm belirsizlikleriyle önümüzde belirdi. Yeni kurallar, yeni oyuncular ve meslekler ve yeni yaşam kültürleri. Peki baş döndürücü bir hızla değişen bu dünyaya nasıl ayak uyduracağız? Geleceğimizle ilgili hala planlama yapabilir miyiz? Nereye kadar? Önümüzde serili binlerce imkan varken hangi seçimleri neye göre yapacağız? Önceliklerimizi nasıl belirleyeceğiz? Neleri korumak için nelerden vazgeçmeliyiz? Ufkumuzu nasıl genişletmeliyiz? Bu yaşamı kendimize ve başkalarına saygı duyarak en zor koşullarda dahi vakarımızı özür dilerim, koruyarak sürdürmeyi nasıl becereceğiz? Yenal Bilgici sordu. Vedat Milor yanıtladı. Yeni dünya, yeni kurallar, yaşam zevkinin bugünkü yollarına, çağımızda var olmak için gereken yetenekler setine, bu çağda insan kalmaya dair derinlikli bir sohbet diye bitirmiş. Vallahi çok güzel bir tanıtım yazısı kitapla ilgili. Müthiş, hemen yeme isteği uyandırıyor içinde insanın kitabı.
Peki Yenal Bey sağ olsun. O şey yaptı.
Evet, müthiş, müthiş, müthiş.
Evet.
Peki, şimdi rastgele bir yerden sizle sohbetten bir yer açtım. Bakınız hemen bu geldi. Tolstoy'dan bahsettiniz ama anlattıklarınız aklıma bir yandan Jean-Paul Sartre'ı getirdi. Sartre'ın Akıl Çağı isimli romandaki baş karakter Mathieu bir noktada çocukluğunu hatırlar. Bir gün amcasının muayenehanesinde bekleme odasında bulunan çok kıymetli bir vazoyu bile isteye kırmıştır. Amcasının bu çok eskidir, binlerce yıllık Çin porselenidir diye ona dikkatli olmasını tembih ettiği, bir anlamda ona yasak kıldığı bir vazodur bu. Çocuk onun varlığına, bu binlerce yıllık varlığın baskısına dayanamaz raddeye gelir ve vazoyu tutup yere fırlatır. Ben de bunu çocuk yaşta okumuştum. Zihnime kazındı. Beni hep olumlu manada huzursuz etti. Size gelen sorular da böyle. Maşallah.
Yenal Bey çok donanımlı bir insan.
Evet, evet.
Evet.
Yani siz de diyorsunuz ki güzel bir örnek, ilk söylediklerimle bağlantılandırarak cevaplayayım. Her zaman bir tür kölelik söz konusu. Yaşamınıza yön veren, sizi araç haline getiren faktörler var. Korkular sizi kırılgan kılıyor. İstemediğiniz birçok şey yapıyor ama öte yandan o yaptıklarınızı yapmak da istemiyorsunuz. İşte vazonun kırılması bir anlamda seçeneklerinizi arttırıyor, sizi rahatlatıyor. Şöyle de görülebilir. Kaybolursa veya kırılırsa tüm yaşamınızı mahvedecek bazı şeyler var ve aslında ancak onlara sahip olmadığınızda rahatlıyorsunuz. Vay.
İtiraf etmek gerekirse bu konuda maalesef kendimi çok tutarlı bulmuyorum. Bir yangın çıkar ve tüm şaraplarımı kaybedersem muhakkak ki çok üzülür ve depresyona girerim. Demek ki söylediklerimi uygulamak konusunda çok da başarılı değilim. Derinlikli bir, neredeyse psikoterapik bir şey o.
Yani burada şeye çok önem veriyorum. Bu kişisel gelişim kitabı değil.
Değil, evet.
Yani <laughs> derler ya kelin meremi olsa diye. Yani birçok soru sormak cevaptan daha önemli. Yani her şeye bir cevabım yok. Fazla bir iddiam da yok. Mümkün olduğu kadar çıplak bir şekilde ruhumu açığa vurdum. Yani şeylerim, ona çalıştım.
Evet, müthiş. Yine bir başka sayfadan yine hocamla ilgili İlber Ortaylı'dan bahsederken Yenal Bey diyor ki İlber Ortaylı beraber yaptığınız kitapta bakmak ve anlamak ile ilişkisini etrafa bakma sanatı diyerek tarif etmiş ve İranlıların özellikle bu konuda usta olduklarını söylemişti. Hem anın hem akışın içinde olmak hem de kendini etrafla bağlama oturtmak. Diyorsunuz ki çok isabetli. Üstelik bu sürekli geliştirdiğim bir yetenek. Zaman içinde gelişiyorsun. Dahası belli bir yerde bırakmayı da öğreniyorsun. Tamam. Japonya hakkında, Shogun dönemi hakkında öğrenmeyi seviyorum. Ama belli bir yerde de bırakıyor duruyorum. Nihayetinde bu yaştan sonra Japon tarihi profesörü olmayacağım. İşte o belli yere ulaştığını anlamak da zaman alıyor. Bunu bilmek de kıymetli diye devam ediyorsunuz. Ay çok eğlenceli kitap. Çok eğlenceli. Ve de çok sevdiğim bir şey var. Ben kitabı çoğunlukla ortasından sonundan okumaya başlar.
Bu kitap için çok uygun o.
Çok uygun değil mi? Evet.
Kitap çok.
Yani zevk alacağımı gördükten sonra baştan nefis bir şekilde dalarım.
Zaten bu kitabın yazılışına da uyuyor. Çünkü biz Yenal Bey'le birçok konuları, yani sondaki konuları başta tartıştık, baştaki konuları ortada tartıştık falan. Ondan sonra düzenledi kitabı. Fakat bu düzenleme şekli, yani şey akışı kitabın tartışma şeyini göstermiyor, silsilesini yani.
Evet.
O yüzden şeye de uygun bu dediğiniz, kitabın ruhuna da uygun.